Merhaba, hızlı bir şekilde giriş yapalım. Meta algoritmasında ilk yüz dönüşümü doğru bir şekilde almadığınız sürece işiniz çok zor. Yani doğru kişileri bulmanız çok önemli. Bakın, eğer algoritmayı doğru yönlendiremezseniz reklamlarınız bir okyanusa atılmış şişe mesajı gibi olur. Yani kontrolsüz ve rastgele. Bir oraya savrulur, bir buraya savrulur. Yani nereye gittiği belli olmaz. Çok saçma bir hal olur bir süre sonra. Burada reklam bütçeniz de çok önemli. Paranızı durduk yere çöpe atmış olursunuz. Meta algoritması doğru verilerle çalışıyor. Sizin ona vermiş olduğunuz ilk yüz dönüşüm çok önemli. Yani bir nevi algoritmaya rehberlik ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bak kardeşim, benim hedef kitlem bu. Müşteri personam bu. Yani bakın, müşteri personanız çok önemli. Bunları not alın, araştırın, reklamlarınızda kullanın. Kesinlikle kullanın müşteri personasını. Çünkü bu dönüşümler algoritmanızın öğrenmesini sağlıyor. Bir şey nasıl başlarsa o şekilde devam eder. Yani buradaki altyapı çok önemli reklam hesabında. Algoritma sizin ona vermiş olduğunuz verilerle şekillenir. Yani ilk yüz dönüşümde kimlerin sizin reklamınıza tıkladığı, kimlerin sizden satın alım yaptığı, kimlerin size mesaj gönderdiği çok kıymetli. Biraz önce de söylediğim gibi eğer algoritmayı yönlendiremezseniz, bakın tekrar söylüyorum, reklamlarınız bir okyanusa atılmış şişeye benzer. İçerisinde bir tane mesaj olur, böyle kağıt, mektup gibi. Ama onun nereye ulaşacağı belli değil. Bir oraya savrulur, bir buraya savrulur, dalga oradan oraya çarpar. O yüzden bunlara dikkat etmeniz çok önemli. Ama doğru verilerle algoritmayı yönlendirirseniz daha sonra algoritma tamamen sizin için çalışmaya başlar ve sonuç olarak başarı getirir. Diyelim ki hedef kitleniz yirmi beş ile kırk yaş arasında çanta alışverişi yapacak olan kadınlar olsun. Algoritma bu kişilere rastgele reklam göstermiyor. Önce sizin daha önce alışveriş yapan müşterilerinizin verilerini bir analiz ediyor. Sonra bu kullanıcıların alışkanlıklarını ve davranışlarını seçmiş olduğunuz kitle ile karşılaştırıyor. Bu analizler sayesinde algoritma alışveriş yapma olasılığı en yüksek olan kişilere reklamları odaklamaya başlıyor. Yani burada ilk yüz dönüşümün kapısı açılıyor. Bakın, hedeflemelerinizi düzenli analiz edin ve optimizasyonlarınızı sürekli olarak kontrol etmeyi unutmayın. İster bir marka sahibi olun, ister bir dijital pazarlama uzmanı olun. Reklamlarınızın doğru kişiye ulaşması tamamen sizin elinizde. Buradaki optimizasyon hedefleriniz ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Alışveriş kampanyası olabilir, mesaj kampanyası olabilir, profil ziyareti olabilir. Bütün reklam türleri olabilir. Yani hiç fark etmiyor, inanın. Sadece tek önemli olan ilk yüz dönüşüm tamamen dönüm noktası. Yani orada bir kapı açılıyor. Sizin artık o aşamadan sonra mantıklı bir şekilde hareket ederek yani güzel bir stratejiyle ilerlemeniz gerekiyor. Bulunduğunuz sektör ne olursa olsun, ister ürün satın, ister hizmet sunun. Tek dikkat etmeniz gereken nokta reklamlarınızı başlatmadan önce müşteri personanız ve marka personanız. Yani reklam kurgularınızı yapmadan önce kiminle ne konuşacağınızı ve markanızın o insanlara ne katacağını tamamen netleştirin.
Bakın tüm bu anlattıklarım gizli bir formül falan değil. Olması gereken bu. İzlenmesi gereken yol bu. Sizi reklamlarınızda başarıya götürecek ilk adım bu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için çok faydalı bir video olmuştur. Reklamlarınızı bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız ve daha detaylı bilgiler öğrenmek istiyorsanız kanalı takip edip videoyu da beğenirseniz sevinirim. Dijital dünyada fark yaratacağımız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.